Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Burada yeşil zeytinim var. Sağ olsun, Allah razı olsun. Allah daha çok versin. Bir aile dostumuz getirdi. Şimdi onları kıracağım. Şimdi yıkayıp kırmaya başlayacağım. Şimdi zeytinimizi yıkadık böyle. Yani yıkamasan da olabilir. Şöyle yıkadım. Burada suyum var. Biraz suyuma tuz eklemiştim, kararmasın diye. Böyle suyumun içine koydum. Her kırdıklarımı suyun içine ilave edeceğim. Rabbim hayırlısıyla ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin inşallah. Böyle zeytinlerimize daha devam. Şimdi böyle kırdık. Ama maşallah zeytinlerimiz güzel yağlıymış. Şimdi bunları şeye, şişelere dolduracağım, bidonlara. Şöyle suda çıkarak bidonlarımıza dolduruyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Kim yerse, kime kısmet olursa şifa niyetine yesin inşallah, kurban olduğum Allah. Kimsenin Rabbim ağzının tadını bozmasın. Sizin değerli vaktinizi almamak için kameramı kapatmıştım.
Zeytinlerimi böyle kırdım. Şimdi şu anda tatlandırmayacağım ben. Arzunuza göre siz çiz- çizebilirsiniz. Böyle bir su bardağı kaya tuzu katıyorum. Çünkü tuzsuz olursa erir zeytinimiz. Limonunuz varsa aralarına birer dilim limon da katabilirsiniz. Şöyle biraz daha limon tuzu katalım. Şöyle birer tatlı kaşığı limon tuzu katalım. Bismillahirrahmanirrahim. Normal çeşme suyudur. Ama benim hiçbir zaman zeytinim erimemiştir. Turşum olsun, zeytin olsun. Arzunuza göre hazır suyla da yapabilirsiniz, arıtmada da yapabilirsiniz. Ama ben ne hiç hazırla yaptım ne de arıtmada yaptım. Arıtma da var ama yapmıyorum. En güzel doğa içtiğimiz çeşme suyudur.
Rabbim sağlık sıhhat içinde iyi günlerde yemeği nasip etsin inşallah. Hepinizinkine. Şöyle bunun ağzına böyle bir aparat katacağım. Zeytinimiz üste çıkmasın. Şöyle. Şimdi bunun içine nohut katanlar var, yağ katan var. Ben hiç öyle bir şey yapmıyorum da, denemedim de. Tabii ki yapanlara da say böyle birer dilim de limon koyalım ağzına. Şimdi böyle kısmet olursa kışın, Allah nasip ederse kışın ağız tadıyla Rabbim yedirmeyi nasip etsin. Yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi eğer tatlandırmak istiyorsanız gün aşırı suyunu dökeceksiniz. Her gün suyunu dökerseniz o yağı gidiyor. Ama gün aşırı dökerseniz suyu, o zaman tuz falan, limon tuzu, tuz koymayacaksınız. Bakacaksınız tadına. Tatlanmışsa limon tuzunu, suyun, şey tuzunu katıp tatlandıracaksınız. iki üç günün içinde tabii ki tuzunu alır. O zaman yemeye başlayacak. Yok, hayır, şimdi yapıp da kışa açacaksanız iki üç aya kadar hiç böyle kapattığınız zaman hiç açmayacaksınız.
Açtığın zaman zaten suyunu dökeceksiniz. O zaman tatlanmış oluyor. Biraz az bir şey limon tuzu, tuz katıp suyunu değiştirip yemeğe hazır. Eğer baktın ki o zaman tatlanmamışsa bir iki gün suyunu değiştireceksiniz. Yapıp denemek isteyene ellerine sağlık, afiyet, şifa olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah emanet olun.